Bugün beyler ne yapacağımı bilmiyorum. Bir seed girelim mesela. Bir harf seçelim. Şimdi ben şu an gözümü kapattım. Siz görmüyorsunuz ama parmağımı şöyle oynatıyorum rastgele yerlerde. Bir yerde durduracağım ve sonra bırakacağım. Bir harf seçilmiş olacak. Şu an niye tuş sesi gelmiyor lan? Ha, çünkü şeydeymiş. Yani ben şöyle üstten yapayım. Tıkladım. H. Evet, sonra o zaman bir de sayılardan seçelim. 3. O zaman 3 tane H koymalıyım ben. Tamamdır. Seed'imiz bu. Nereye atacak benim bilmiyorum. <gasps> Say what? Beyler bu seed'i kullanın. H, H, H. 3 tane H sizi bir köye atıyor. Süper. Orası neresi? Of of, hem de iki köy. What the fucking who's that nigga? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah, çatı biraz çıtırdadı. Çok çıtır bir çatımız var. <laughs> Oha, obsidyen de çıktı. Şaka gibi şu an. Beyler o zaman biz ne yapacağımızı bence biliyoruz. Minecraft New Sezon. Bunu beyler sezon 2 diye atacağım. Burası benim evim olmayacak şimdilik. Şunu kıran. Gereken malzemeleri alacağım sadece bu evden biraz. Evet, kırıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırıyorum. Arkadaşlar şu an envanterime tıklıyorum. Arkadaşlar şu an boş yere aldım elime. Arkadaşlar şu an tekrardan kırıyorum burayı. Arkadaşlar kırdım şu an. Arkadaşlar yana geçiyorum. Arkadaşlar şu an tekrar Bismillah. Veya burada ben size şey atabilirim artık. Bu hafta şey olacak. Haftaya aslında yani. Bugün perşembe sanırım. Böyle şey eğitim olacak. Böyle televizyondan eğitim. Onları çekip atabilirim ben size aslında böyle. Oha, sonsuz içerik buldum. Böyle mesela o gün bir işiniz çıkmıştır, yapamamışsınızdır. Benim kanalı gelin yapalım. Bir de beyler ben hiç kimsenin yapmadığı bir iyiliği size yapacağım.
Şimdi bir kampanya var böyle, yardım kampanyası. İhtiyaç sahibi bilgisayar falan olmayan çocuklara bilgisayar falan alıyoruz. O kampanyaya ben de şöyle bir şey geliştirdim kendim. Siz mesela çok fazla oynamak istediğiniz bir oyun var. Onu bana söylüyorsunuz. Ben onun videosunu çekiyorum. Sizin için gönderiyorum. Oynayamadığınız bütün oyunlar dahil. A'dan Z'ye. Bu videonun yorumuna yazılan her oyunu oynayacağım gidip. Barbie bebek giydirmece yazın. Onu bile oynayacağım. Şimdi yorumun 300'de biri Barbie bebek. Gerisi. Ay pardon. 3000 yorum geliyor. 3000'i Barbie bebek oyunu. Bir kişi de ben. İstediğiniz oyunu yazın. Ah. Ben bir tüylerim diken diken oldu. Ama bunlara Barbie bebek yazsanız bile sizin için oynayacağım. Her şey biraderim için. Dur lan biraderim nerede? Şu an ben crafting yapmamışım. Helal olsun bana. Bir alkış alalım. Alkışlayacak kimse de yok evde. Uf, 6 tane obsidian. 14 tane lazım. 13. Bir tane yeri boş bırakırım. Okey. Şimdi tamamdır. Onları yaptığımıza göre sıradaki yapacağımız şey güzel bir ev. Güzel bir evimiz yoksa çöp. Şimdi bunun için bize bolca odun lazım şu an. Aklımda çok çılgın deli fikirler var. Ben ne konuşuyorum lan? Heh. Şimdi şu üstü kırıyorum.
Şöyle de gençler bak. Evimizin şu an ilk temelini attık gibi duruyor. Yani şurayı yapalım. Seni ve seni kırıyorum ben hemen. Sonra yine de şu slab'leri takıyorum. Bundan sonra şuraları da aynı işlemi yapmalıyız. Bu iki yere. Yani ilk başta sadece şuraya yapmayı düşündüm. Böyle bir çirkin duruyor. Böyle de sanki çok güzel duruyor. Şöyle ben buraya chest koydum. Buraya crafting table koydum. Şuraya da o bir yatak bitti. Tamam mı ya? Mis gibi oldu bence. Ama kapımız falan yok daha. Çöp. Ben eğer taş kastığımda orayı taşla kaplayacağım böyle birkaç yerde. Burayı siz şimdi niye böyle yaptınız diyeceksiniz. Çöp olarak değil var. Bir tane halı. Halıyı da kullanırım ya ben. Masa yaparız. Mesela bir tane çöp bulalım hemen. Toprak. Toprakta çöp değil aslında da yani. Şu an göstermelik alıyorum. Bakın mesela böyle çöp eşyalarımız var. Böyle şuraya atıyorum, yok oluyor bak. Bu evdeki çöpün adını Nigo çöpü koyacağım. Oraya sadece gerçek Nigo'lar atabilir. Bana beyler halen daha bana katılanlar yok. <coughs> Onlar şey beyler vardı katıl özelliği. Oradan böyle desteklemek istediğimiz kişiye katılıyoruz YouTube Premium olup. Benim halen bir tane bile katılımcım yok. Ama o şey katılma yerine ben şey ekleyeceğim. ACP 173, ACP 40 ya da en yükseği 100 TL'lik olan var. ACP 49 yapalım orayı. 2.5'a var sanırım. 2.5 TL koyarım bir tane. Ona ACP 999 yaparım. Bir tane şey atarız oraya. Heh. Enes Batur. Yerim seni çatır çutur. Ne lan? <laughs> O ne? Bence bu kısım oldu. Bu kısım nice. Nice mi? Allah'ım İngilizce ders almam lazım.
Heh, evet. Sizi de kırayım ben. Sizi kullanırım ya. Çöpe atmayayım seni, gel. Aklıma güzel fikirler geldi. Bu arada gençler. Şimdi birileri diyor git canlı yayın aç. Birileri diyor ki açma sen canlı yayın. Şimdi açarsam küfür yerim diye korkuyorum. Tamam. Burası artık benim evim bitches. Amerikan dublaj videosu çekmemi de istiyorsanız beyler yorumlara bitcheslandın yazın. Her bitcheslandın yazan kişiyi bitcheslerim. Bitches. Neyse hemen şu an bir kapı yapalım. Sonra şu kapımı alayım böyle. Yapalım. Oh ne lan. Heh. Kapımıza taktık. Redstone olunca daha mükemmel bir kapı yapabilirim ben. Bence oldu ya. Bakın mesela hatta acil bir işimiz var mesela. Hemen şuradan at malzemeyi. Tık bitti gitti. Sonra tekrardan işe devam. Şimdi benim ilk yapmak istediğim şey köydeki bütün tarlaları sömürmek. Sömürgenlik level diyor. Şöyle benim evime yakın olan tarlaları sömürmeyeceğim. Mesela bu tarlayı sömürmek istemiyorum. Ama kapının önünde de tarla var. Şimdi ben o tarlaya güzel şeyler ekmek istiyorum. Buradakiler de benim sevdiğim şeyler. Havuç. Havuç benim oyunda en çok işe yarayan şey. Çünkü hem iyi doyuruyor hem de yani böyle hızlı yiyorsun. Ama ben ne anlattığımı bilmiyorum. Bu arada beyler birkaç kişinin ismini okumak istiyorum yani bana yorum atanlardan. Mert Koç, Zeynep Soy. Sadece bu iki kişi yorum atmış bana. Bir de Yasin Şahin var. Bunlar şimdi kim olduğunu falan söylemeyeceğim. Onlar inşallah bu videomun altına da yorum atarlar. Atarlarsa onları da söyleyeyim. Bir de beyler yani her ne kadar küs olsam da onu da okuyacağım mecburen. Ali Yavuz Pro. Bu aslında siz Mal Ali falan diyebilirsiniz. IQ seviyesi %2'dir. Kendisi beyni küçüktür. Cevizler bile onun beyninden büyük böyle. O kadar diyeyim ben size. Hop.
Bu evimiz aslında güzel oldu lan. Yorumlara yazın beyler. Yeni bir ev yapmamı istiyorsanız yeni bir ev yap yazın. Evim güzel olmuşsa nice yazın. Yani nice yazın direkt. Ya da nice değil lan. Nice olmaz. Karpuz yiyen goril. Şu an düşünüyorum. Ya işte güzelse ev yapma. Ev yap yazın güzelse. Güzel değilse ev yap yazın. Eğer beğenmezseniz bende daha 1 milyon tane ev var. Bu arada yok, koronavirüsü yüzünden okullarda tatil oldu. Bu öğrenciler için iyi, bazı öğrenciler için kötü. Ve videom beyler 999. Benim evimde ne yapıyorsunuz? Hiç bakmasam daha iyi olur bence. Çıkın lan. Zaten bu kapı ne? Oğlum kendimden utandım. Bu nasıl bir kapı? Bakın işte dünyanın en iyi kapısı, hiç kimse girip çıkamaz işte. Şu araya da aslında kapı koyabilsek çok güzel olabilir. Kardeşim kapı olmamış. Çık çık. Siz benim evime niye dadandınız şimdi? Konuşalım sizinle biraz. Siz iyi köylülersiniz değil mi? Çok iyi köylülersiniz var ya, hepiniz çok iyisiniz. Bunlar da evlerini kırınca hiç kızmıyorlar. Vurunca kızıyorlar. Bundan sonra benim evime gelen bir köylü olsun. Onu burada yerden yara vuracağım var ya. Yaratıklar çıkmıyor. Ah. Yani benim için bunlar kolay olduğu için hard'a alıyorum her zamanki gibi. Böyle kapılarımız da var. Ben sabah bekleyeyim beyler. Siz de o sırada şey bekleyin. Sizin için 2 saniye, benim için 10. Ah, gidelim biraz sandığı güzel. Eyvallah ne var? Havuçlarım burada yine. Yani beklemekten gına geldi. Gına, gına, gına. Aslında aklıma geliyor, bir hayvan tarlası mı yapsak yani ya? İçeri hayvan atarız 2-3 tane.
Bence olur lan aslında buraya. Şöyle hatta su geçidi yapalım şuraya şöyle. Minik bir yer böyle ev tarzında içeri. Tamam mı? Biz bence ilk bölümde çok mükemmel bir ilerleme kaydettik. Şöyle ben bolca odun alayım şöyle. Birkaç tane tabela yapacağım. Bir de 9'luk yeter mi? Yeter ya. 9 tane yeter bence. Lan ben suyun altındayken çok fazla öleceğim. Heh. Ben beyler yine aynı sistemi yapacağım ya. Şu an olduysa çok iyi. Ya. Şu sudan da nefret ediyorum oğlum ya. Ben buradan çıkmak için özel sistemler yaparım. Ya o kadar da özel olmuyor. Yani direkt şey sıkla çık yapacağız ama. Bence beyler bu bölümde iyi ilerledik lan aslında.
Ya Allah'ım, tabelalarım niye kırıldı benim? Oh oldu. <laughs> Gördünüz mü? Bence bu oldu. Yani çalışabilir. Ya Allah'ım, buradan da mı su akıyor? Her yerden bir şeyler akıyor. Nostalji Craft diyeceğim artık ben bunu. Çünkü bayağı eski bir sürüm. Bence oldu öyle yani gizli bir ev. Bence oldu beyler. Bakın aslında şuraya şöyle crafting table'ımı koyarım. Şuraya iki tane ocak atarım. Aynen şuraya da bir yatak atarım. Of mükemmel. Sandıklarımız zaten yeri bellidir. Ben de bu bölüm bu kadar yeter. Zaten artık güzel bir evimiz de var altında. Orası için de hatta şimdiden malzemeleri yapmaya çalışayım. Yeni ben size görüşürüz. Bu video bu kadar diyeyim. Çünkü her an kameram kapanabilir. Hem şu an bir hatası veriyor. Şöyle senden yapayım. Aa, içeride ne eksik? Crafting table. Yani bir tane daha sandık yapayım. Lan ben iki tane crafting table yapmışım. Allah'ım. Şimdi içeri daha yatak atmayacağım. Çünkü daha normal evimde yatak yok.
Şöyle yapalım aslında. Lan dur. Fikirdeyken açılmıyor chest. Neyse böyle tamamdır bence ya alt kat. Yani iki evimiz var. Zombiler de buradan inemiyor zaten. Zombiler suya atladığını şöyle şöyle zıplıyor ve zıplayınca da buraya atlayamadıkları için kalıyorlar öyle. Bence bu iyi oldu beyler. Değil mi? Bakalım beyler, mesela üzerine bir köylü attım. Giremiyor. Bakın. Girişleri imkansız oraya. Hani mesela şunu da atam ben. Köy beyler. Belki Iron Golem olabilir. Çünkü bu sürümlerde bir köyde 4 tane falan Iron Golem çıkma şansı var. Bizde iki köy olduğuna göre 8 tane Iron Golem. Neyse beyler, bu video bu kadar olsun. Başka videolar oyunda görüşmek üzere. Bye. Bye.